Çocuklar vatandır diye çıktığımız bu yolda bize destek olan Bayraklı Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Gönlünü çocuklar için o yola koymuş, mücadele eden insanlar çok az. Herkes çok şey yaparız diyor ama çok az kişi bir şeyler yapıyor. O yüzden benim için de çok kıymetli. Artık orada bir dostumuz, bir arkadaşımız, bir kardeşimiz var. Çok teşekkür ediyorum.
Çocuklarımızın böyle acılarıyla mücadele etmeye çalışmak hepimizin kalbini acıtıyor. Onlar artık yalnız değiller. Çünkü bizi sevgi kurtaracak. Bunu tercih ettiğimizde hepimiz daha iyi insanlar olacağız.
Bu ülkenin iyi insanlara ihtiyacı var. Bu ülkenin vicdanlı insanlara ihtiyacı var. Bu ülkenin namuslu insanlara ihtiyacı var. Adaletten yana olan, haktan yana olan, hukuktan yana olan insanlara ihtiyacı var. Bugün burada çok güzel insanlar görüyoruz ve bu iyi insanlarla birlikte olmak bizi hem söylediklerimizi doğrularcasına hem de gelecekle ilgili bize gerçekten büyük bir umut veriyor. O anlamıyla hepinize iyi ki varsınız diyoruz. Sizlerin varlığı bizi güçlü kılıyor. Sizlerin varlığı bizleri umutlu kılıyor. Sizlerin varlığı çalışma azmimizi kat ve kat arttırıyor. Bugünden sonra da vizyonuna Dünya Çocuk ve Gençlik Kenti'ni koymuş bir belediyenin başkanı olarak derneğimizin sonuna kadar arkasında olacağımızı bir kez daha beyan ediyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.